Bu Azra mevzusu canını mı sıktı senin biraz?
Yo. Yani ne bileyim Çınar, o gün bizim özel günümüz sonuçta. Hem kız işinden de olacak.
Benim güzel meleğim. Kimseye yük olmak istemiyorsun ama ben de sana kıyamıyorum.
Ne bileyim, bilemedim işte.
Tamam Azra gelmesin ama bu sefer de annem gelecek, annen gelecek, her şeye karışacaklar. Ne bileyim hem kafa dengi bir kız. Seni de asist eder diye düşündüm.
Haklısın aslında. Tamam.
Ha şöyle işte. He aslan oğlum. Tombiş. Bak var ya senin bu annen çok inatçı ama ben onunla uğraşmasını öğrenmeye başladım galiba.
Hadi oradan, sensin inatçı.
Ne inatçısı be, bana inatçı diyor tombalak.
Bence bu olsun. Bu güzel ama kesinlikle fuşya kullanılması lazım.
Çok abartı değil mi?
Olması gerektiği gibi. Ama siz bilirsiniz tabii.
Bu güzel. Gerçi şu çiçekler yerine böyle kır çiçeği olsaydı daha güzel olurdu.
Yani bence lilyum ve orkideler her zaman daha zariftir ama.
Ne bileyim ben öyle çok abartı bir şey olsun istemiyorum da. Çınar sen ne dersin buna?
Vallahi benim için fark etmez. Sen ne istersen benim. Önemli olan senin ne istediğin.
Tamam. Bu olsun o zaman.
Tamam. Erdi Bey bunu not alalım o zaman. Şimdi nikah şekerleri ve davetiye kataloglarına bakabiliriz isterseniz.
Tabii ki buyurun bu tarafa bakalım hepsine. Davetleri nikah şekeri hediye etmek çok eskilerde kaldı. Artık düğün konseptine uygun minik narlar, peçete bilezikleri hediye olarak verilebilir.
Bence de. Şeker çok demode.
Ama ağız tadıdır. Hemen badem şekeri olsun istiyorum.
Biraz klasik değil mi Toprak Hanım?
Toprak.
Ne oldu? Ben yanlış bir şey mi söyledim Çınar Bey?
Hayatım. Tamam, tamam geçti. Bak ben buradayım. Tamam. Üzme kendini.
Çınar çok özür dilerim ama ablam...
Biliyorum. İkiniz de çok severdiniz değil mi?
Hadi toparla kendini. Gidelim istersen.
Olmaz, çok ayıp olur.
Yok canım, zaten çoğuna karar verdim. Gerisini Azra halleder.
Ama...
Aması maması yok. Azra'nın işi bu. Hem de biz seninle biraz baş başa vakit geçiririz ha. Daha seni gelinlik seçim için butiğe yetiştirmem gerekiyor.
Tamam.
Alo.
Zümrüt Hanım. Yani o kadar güzel aranjmanlar varken kır çiçeği seçti. İnanabiliyor musunuz?
İnanıyorum şekerim. Onun modadan çiçekten anladığı bu zaten.
Akşamüstü de gelinlikçiye gideceğiz. Bakalım orada neler seçecek.
En sakil, en rüküş gelinliği seçmesini sağla. O kadar gülünç olsun ki bütün cemiyet onunla alay etsin. Yılın en kötü gelini desinler. Anlaşıldı mı?
Tamam Zümrüt Hanım, merak etmeyin.
Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.